Bekle Arda bekle, geçeceğim seni.
O kadar kolay geçmek, gel hadi.
Gel lan gel, benim robotum senin oyuncağını dövecek.
Aynen koçum aynen, yakalarsan döversin. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Acilen videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Bir de çok güzel yorumlar atın videonun altına, ben de hepinize kalp atacağım. En güzel yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim.
Gel gel babamların yanına götürelim gel.
İşte öyle oldu fakir, anlattığım gibi. Ha, bunlar da ne?
Babacım bak bak kumandalı arabayı nasıl sürüyorum bak.
Asıl benim robotuma bakın, bakın ne yapıyorum böyle.
Çocuklar gidin başka yerde oynayın, bakın çay içiyoruz.
Evet çocuklar, çayları dökeceksiniz şimdi.
<laughs> Rüzgar beni yakalayamaz ki. Arda oğlum kime diyoruz, başka yerde oynasanıza.
Rüzgar bak kıracağım o oyuncağı şimdi.
Evet oğlum, çıkın yukarıda oynayın. Tamam be babacım tamam, gidiyoruz. Arda dur şurada dur, yukarıda oynayacağız, gel hadi dur şurada. Heh, evet çıkın yukarıda oynayın, konuşamıyoruz sizin yüzünüzden.
Tamam ya tamam, çıkıyoruz işte, bir oyun oynatmadınız ya.
Vallahi ya, neyse gel çıkalım Arda yukarıya.
Konuşmayın fazla konuşmayın, oyuncakları da alın buradan, hadi hadi çıkın yukarıya.
Yürü Arda yürü, İstenmediğimiz yerde durmayız biz, gidiyoruz.
Aynen öyle, biz oyunumuzu yukarıda da oynarız, siz merak etmeyin.
Şunlara bak, bir de artistlik yapıyorlar ya. Aynı sana çekmişler fakir, senin gibi artist bunlar da.
Bana mı çekmişler, sana çekmişler asıl.
Of, şimdi sizin tartışmanızı dinleyemem, susun. Gel Arda gel, benim odamda oynarız, orada kimse bir şey diyemez.
Ne yapacağız, yine yarış mı yapacağız?
Fark etmez koçum, ben her şeye varım, gel hadi.
Ulan Rüzgar keşke biz de oyuncak oynasaydık ya.
Saçmalama be Arda, oyuncak olup ne yapacaksın oğlum, Allah Allah.
Niye? Bence çok güzel olurdu, belki bu oyuncaklar da canlanırdı. Biz de onlarla arkadaş olurduk.
He Arda he he, sen çok film izliyorsun galiba.
Her Rüzgar her şeyi çok sen biliyorsun, gel hadi oynayalım şunu gel.
Çık benim yatağıma, çık benim yatağıma, gel burada oturuyoruz. Robotumla senin arabanı yakalarsam parçalayacağım o arabayı, parçalayacağım.
Sabahtan beri aynı şey diyorsun be, Allah Allah, yakala da görelim hadi.
Ulan istediğin kadar hızlı git, istediğin kadar illa hata yapacaksın.
Aynen aynen hata yapacağım, aynen gel hadi gel gel.
Oğlum sen korkaksın lan, gel lan sıkıyorsa kafa kafaya çarpıştıralım. Hangimizin oyuncağı daha sağlam görürüz o zaman.
Tamam lan kabul ediyorum ama kırılırsa benden değil, senin oyuncağının parasını vermem.
<laughs> Benim oyuncağım kırılacak, güldürme beni.
Gel lan gel, geç karşıma geç, başlıyoruz hadi. Hazır mısın? Geliyorum Rüzgar.
Hadi lan robot, güveniyorum sana, parçala onu. Ulan sana bin lira para verdim, parçalayamazsan yazık sana.
Rüzgar oyuncağına son kez veda et istersen.
Sen veda et asıl, hadi başlıyoruz.
Gel lan gel, hadi şimşek yapabiliriz.
Geliyorum, işim bitti.
Hadi oğlum hadi bas bas.
Ben kazandım.
Aa, elektrik çarpmaya başladı, ne oluyor?
Arda Arda bir şeyler oluyor he.
Rüzgar ne oldu bize?
Ulan Arda senin ben var ya, senin yüzünden oldu her şey, senin yüzünden.
Ya ben ne yaptım, ben ne yaptım Allah Allah.
Sen dedin oğlum oyuncakları çarpıştıralım diye.
Ne, ben mi dedim, yalan söyleme be.
Senin yüzünden cüce olduk oğlum, cüce olduk.
Rüzgar acaba cüce değil de oyuncak mı olduk biz?
Saçmalama be, onlar filmde olur oğlum. Biz cüce olduk, oyuncak değil.
Arkadaşlar biz oyuncak mı olduk yoksa, yorumlarda yazın tamam mı?
Evet arkadaşlar ya, çok korkuyoruz, bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olun. Arda benim başım dönmeye başladı, bir şey oluyor bana.
Ha? Rüzgar, Rüzgar iyi misin oğlum, iyi misin?
Hayır değilim, ölüyorum galiba. Aa.
Rüzgar iyi misin, iyi misin? Kalp masajı yapacağım sana, iyi misin? Ee, oğlum kalbin atmıyor ki senin.
Dalga geçme oğlum, kalpsiz nasıl yaşayacağım?
Rüzgar ben sana bir şey diyeyim mi? Biz harbiden oyuncak olmuşuz. Senin de pilin bitmiş. Bekle ben sana şimdi Pil getireceğim, eski haline döneceksin merak etme. Ama pili nereden bulacağım ki?
Şu köşedeki çekmecenin üzerine bak, orada vardı.
Oğlum bayağı da yüksekmiş, ben oraya nasıl tırmanacağım şimdi ya, of. Hı. Aa, kollarım Allah'tan kaslıyım ya.
Adamsın Arda, yürü yürü, getir şu pilleri getir.
Sabret geliyorum, sabret, az kaldı bekle. Aha işte pil burada, getiriyorum bekle.
Arda dikkatli ol, düşme, çok yüksek bak orası.
Sen merak etme, aldım oğlum pili aldım.
Adamsın lan sen, adamsın, tak şu pili tak, öleceğim yoksa, tak hadi.
Tamam be, alt tarafı pilim bitti, abartma sen de Allah Allah, kalk hadi.
Oh be, kendime geldim, dünya varmış.
İyisin değil mi şimdi, bir şeyin yok?
Yok yok, iyiyim iyiyim, adamsın Arda, sana bir can borcum var. Pardon, pil borcum var, pilim biterse söyle.
Ya Rüzgar saçmalama ya, bu durumdan nasıl kurtulacağız onu düşünelim.
Evet ya, ben onu unuttum, biz oyuncak olduk oğlum bildiğin. Bilmiyorum ben de nasıl düzeleceğiz.
Anneciğim ben geldim. Aa Ayça geldi. Ayça Öykü nerede? Bilmiyorum anneciğim, gelir birazdan. Nasıl bilmiyorsun kızım, beraber çıkmadınız mı? Ya çıktık da o arkadaşlarıyla markete gitti. Neyse ben yukarıya çıkarım Öykü'nün odasına. Öykü de gelir herhalde birazdan. Ben de Öykü'nün güzel oyuncaklarıyla oynarım. Öykü'nün çünkü çok güzel Barbie bebekleri var. Hepsiyle oynayacağım şimdi.
Arda koş koş, biri geliyor biri geliyor, bizi böyle görmesinler, koş.
Eyvah ne yapacağız Rüzgar, ne yapacağız?
Yat şuraya yat, oyuncakmış gibi davran, ne olursa olsun hareket etme.
Bu arabayla robotun burada ne işi var? Öykü'ye bak ya. Öykü'nün Barbie bebekleri nerede ya? Ben onlarla oynayacağım. Ha? Bunlar da ne? Bunlar nasıl bir oyuncak ya böyle? Eyvah Ayça geldi.
Sus oğlum sus, çaktırma bir şey.
Uy, ne biçim oyuncak bunlar ya? Abim de Rüzgar abiye benziyor. Bunları kim aldı böyle ya? Çok çirkinler.
Arda ne diyor bu kardeşin, ne diyor? Çok çirkin diyor bize.
Şunların çirkinliğine bak. Hareket ediyor mu acaba bunlar? Gelin bakalım buraya. Hiçbir şey yapmıyorlar. Çok çirkinler. Bunları çöpe atacağım.
Ayça dur Ayça dur, Arda çöp atmaya gidiyor bize.
Oğlum duymaz ki bizi. Biz küçücük bir şeyiz. Duymuyor bizi. Birazdan bu çirkin oyuncaklardan kurtulacağım. Ayça nereye gidiyorsun? Hiç, kapıya bakacağım. Gelirim birazdan. Miray aşkım bu kız nereye gidiyor ya? Bilmiyorum ki, Öykü geldi herhalde, yanına gidiyor. Evet, bu çirkin oyuncakları çöp kutusuna atma zamanı geldi. Çirkin Arda Rüzgar oyuncağı, hak ettiğiniz yere gidiyorsunuz.
İmdat! Arda tutun kanka tutun. Senin bu kardeşin manyak manyak.
Bir insan oyuncağı neden çöpe atar ya, Allah Allah. Evet, bu çirkin oyuncaklardan kurtulduğuma göre Barbie bebeklerle oynayabilirim. Anneciğim ben yukarı çıkıyorum, Barbie bebeklerle oynayacağım. Tamam kızım tamam, yukarıda yaramazlık yapma.
Arda kanka hadi çıkalım şuradan.
Hop işte oldu, gel. Ama burası çok yüksek, nasıl atlayacağız?
İşte böyle aa.
Geliyorum. Aa ayağım. Rüzgar ayağım kırıldı. Of ayağım kırıldı ya, çok acıyor.
Kanka dur dur, kırılmamıştır, çıkmıştır.
Böyle çıkık mı olur ya, görmüyor musun ayağımın halini?
Oğlum biz oyuncağız sonuçta, bantlarız yine takarız o ayağını. Sen merak etme, hallederim ben.
Hallet hadi hallet, nasıl halledeceksen. Of ayağım çok acıyor.
Sakin ol Arda, sakin ol. Doktor Rüzgar burada, sakin ol, takacağım hop. İşte taktım.
Ee oldu mu, bu kadar kolay mıydı?
Evet kolay tabi oğlum, oyuncağız biz.
Doğru ya, her yerimiz çıkabiliyor. Kanka biz oyuncağız ya, diğer oyuncaklarla konuşabiliyor muyuz acaba?
Ben hiç denemedim.
Rüzgar kanka saklan saklan, şuradan biri geliyor.
Kim geliyor oğlum, saçmalama. Eyvah geç şöyle geç, görmesin bizi.
Geç kaldım, geç kaldım. Oyuncakçı dükkanına geç kaldım. Aa, burada kim varmış?
Eyvah gördü bizi.
Bu Korkunç oyuncakçı değil mi?
Sizin burada ne işiniz var çocuklar? Gelin bakalım, gidiyoruz.
Dur dur, biz oyuncak değiliz, bırak bizi.
Aa, şunlara bak, bir de konuşabiliyorlar.
Oyuncakçı abi biz insanız, bırak lütfen bizi.
Maalesef çocuklar, sizi bırakamam. Sizi dükkanıma götürüyorum.
Anneciğim, babacığım yardım edin lütfen, yardım edin, götürüyor bizi.
Boşa çabalamayın, sizi benden başka kimse duyamaz.
Bu Arda ile Rüzgar yukarıda ne yapıyorlar ya, inmediler aşağı.
Aman aman, bırak bırak inmesin, oynasınlar yukarıda.
Evet ya, aşağıda yaramazlık yapacaklarına bırak oynasınlar.
Sonuçta evde olduklarını biliyoruz.
Aynen, kocaman adamlar dışarı çıksalardı görürdük zaten.
Kocaman adamlar da yukarıda oyuncaklarıyla oynuyorlar. Kaç yaşına geldi hala kumandalı arabayla oynuyor Arda ya.
Hiç sorma ya, Rüzgar da öyle.
Bırakın karışmayın çocuklar, oynasınlar, bırakın.
Yeni evinize hoş geldiniz çocuklar. Eminim burayı çok seveceksiniz. Artık benim bebeklerimsiniz.
Bırak bizi, oyuncak değiliz biz, bırak bizi.
Anneciğim babacığım yardım edin.
Ama sessiz olun, size kimse duyamaz ki. Uslu durursanız eğer sizi paketten çıkartırım. Şimdi diğer arkadaşlarınızın yanına gidiyorsunuz.
Bırak bizi be, bırak bizi lütfen, bırak bizi.
<laughs> Bakın çocuklar, yeni arkadaşlarınız geldi.
Bırakın bizi, bırakın bizi.
Bebek Tepegöz sen misin?
Buradan çıkmamız gerek. Babama ulaşmamız gerek, babam bizi kurtarır.
Gelin müşteriler gelin, yeni oyuncaklarım var. Hepsi gerçekten çok güzel.
Şehirdeki bütün çocuklara oyuncak yapacak bu paylanço.
Ne yapıp edip bu korkunç oyuncakçıdan kurtulmamız gerek.
Boşuna hayal kurmayın arkadaşlar. Ben yıllardır buradayım.
Nasıl buradasın? Kimse satın almaya gelmedi mi seni?
Evet, birimizi satın alsa belki kurtuluruz.
Hayır öyle olmuyor işte. Kimse almıyor bizi. Biz ömrümüz boyunca burada duracağız.
Neden almıyorlar ya, neden almıyorlar? Sevmiyorlar mı bizi?
Bence alırlar ya arkadaşlar, böyle oyuncaklarınız olmasını ister miydiniz? Yorumlarda yazın. Bence de isterler ya. İsteyenler videoyu beğenip kanala abone olsun lütfen.
Evet arkadaşlar, bize destek olun, arkamıza durun. Bize sizin sayenizde buradan kurtulalım.
Bunu gerçekten yapabilirler mi?
Yaparlar tabii kovboy, sen tanımıyorsun onları.
Sevgili oyuncaklar, sessiz olmazsanız sizi hiç iyi şeyler beklemiyor.
Sessiz olun, sessiz olun, bu manyak konuşuyor yine.
Merhaba, iyi günler, kolay gelsin.
Buyurun komiser bey, hoş geldiniz.
Babamın sesi değil mi? Babam geldi, babam geldi.
Ne isterdiniz, buyurun.
Yok yok, bir şey almaya gelmedim. Yaklaşık bir haftadan beri oğlum bebek asker kayıp. O bu oyuncakları çok severdi. Dükkanı görünce aklıma geldi. İçeriye gireyim dedim.
Yazık, neden kayıp ki acaba? Umarım bulursunuz komiser bey.
Kerem komiser buradayız, buradayız.
Babacığım kurtar Bizi kurtar.
Evet bulacağım, inanıyorum. Eninde sonunda bulacağım oğlumu.
Oğlunuzu bulunca buraya getirin. Ben ona çok güzel hediyeler veririm.
Çok teşekkürler oyuncakçı, çok iyi birisiniz. Arkadaşlar bu oyuncakçı çok iyi biri değil mi? Yorumlarda yazın. Neyse ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Kolay gelsin, iyi günler. Oğlum oğlum bulacağım seni, bulacağım. Bu güzel oyuncakları da alacağım sana. Şu oyuncaklara bakın, ne kadar güzel oyuncaklar var, ne kadar güzel. Oğlum bebek asker acaba nereye gitti ya, çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir de çok güzel yorumlar atın, bize destek olun. Biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.